Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıf İngilizce üçüncü ünitede kelimelerine bakacağız. Haydi başlayalım. Inspire, ilham almak, invade, ele geçirmek, join army, orduya katılmak, make a change, değişiklik yapmak, offer, teklif etmek, play a key role, önemli bir rol oynamak, promise, söz vermek, revenge, intikam almak, hopeful, umutlu, impressive, etkileyici, want, istemek, water, sulamak, welcome, karşılamak, win, kazanmak, work, çalışmak, worship, ibadet etmek, write down, yazmak, nouns and adjectives, achievement, başarı, ambitious, hırslı, army, ordu, battle, savaş, blind, kör, brave, komutan, cruel, zalim, dead, ölü, determined, kararlı, enemy, düşman, enemy forces, düşman güçleri, fur coat, kürk manto, generation to generation, nesilden nesile, heroes, erkek kahramanlar, heroic, kahramanca, heroines, kadın kahramanlar, heroism, kahramanlık, hopeful, umutlu, importance, önem, impressive, etkileyici, intellectual, entelektüel, leader, lider, legendary, efsanevi, location, konum, mausoleum, türbe, motherland, anavatan, painful, yorucu, poor, fakir, powerful, güçlü, prison, hapishane, race, yarış, religious, dini, respectful, saygılı, rich. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.